Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Doggy Kaçış Koşu Kafasını oynuyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Duru da yanımda. Duru, ilk önce şu kapıdan başlayalım. Duru'nun ikinci Roblox oynayışı ve üçüncü. Hemen Duru, mor anahtarı al. Alın yazısı var. Duru, mor anahtarı al. Duru, niye almadın?
Orada, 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 orada. Kaç, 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 kaç.
Duru, mor anahtarı al.
Ya tamam da bir dakika. Köpek peşimde. Kayboldum.
Arkadaşlar Duru öldü.
Lan!
Arkadaşlar şimdi ben burada Duru'yu bekleyeceğim. Duru. Arkadaşlar biz kedi halimize geri dönelim.
Neredesin?
Duru, ben ölmedim. Ben yaptım.
Benimkini sen yapsın.
Tamam arkadaşlar şimdi burada Duru'yu bekliyoruz. Dans ede ede. Agama buna vuma. Bak Duru, anahtar var ya, alın yazısına tıklıyorsun. Sonra geliyorsun. Ve dur yanımda. Arkadaşlar şimdi dümdüz ilerleyelim.
Arkadaşlar.
Aa, o bölüme Duru buraya gel. Buraya gel. Duru hadi. Duru, Duru, Duru koş. Duru, Duru koş. Duru, Duru. Arkadaşlar ayı kadar kafa olduğu için. Duru diğer taraftan. Duru diğer taraftan. Duru diğer taraftan. Duru, Duru diğer taraftan Duru. Olsun burada Duru. Arkadaşlar Duru yanımda olduğu için görebiliyorum. Hadi. Zıpla. Duru.
Hangi taraf?
Bunlar.
Hangi taraf?
Bunlar. Duru. Duru koş, Duru koş, koş, koş.
Koş, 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 koş.
Arkadaşlar ben burada Duru'yu bekliyorum.
Arkadaşlar.
Şimdi Duru yapıyor. Arkadaşlar şimdi Duru'yu beklediğim için Duru çok iyi ilerliyorsun. Duru, Duru, Duru gelin, Duru, Duru. Duru. Arkadaşlar Duru da yanıma geldi şimdi. Duru gel. Duru gel. Duru. Duru çabuk gel. Acil gel. Duru. Duru. Lan. Duru ben de öldüm. Gel dümdüz ilerleyelim. Allah aşkına saçımızı yok etsek. Lan. Lan. Bana bakın arkadaşlar. Duru bana baksana. Duru. Bir bana bak. Lan. Baksana be.
Ben saçımı geri al.
Evet, şu an Duru'yu bekliyoruz.
Neredesin?
Kapıdan girdim ben, hadi. Duru gel.
Ben saçımı.
Gel çocuk. Çocuk adam. Çocuk adam gelsene.
Ben geliyorum ya.
Lan! <laughs> Arkadaşlar yine bu sefer burayı bitireyim. Duru'yu orada bekleyeceğim.
Lan!
Duru'yu burada bekliyorum. Arkadaşlar şimdi sizlerle dans edeceğim. Duru çok iyi ilerliyor. Duru yaşar Duru. Duru Duru. Duru yaşar Duru. Duru yaşar Duru. Duru.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar Duru geldi, ben öldüm. Dans ediyorum, ölmüyorum.
çocuğum nerede?
Dur bekle Duru. Duru bekle Duru, niye hareket ettin? Niye beklemedin? Duru. Bak ben bunu bitireyim, seni orada bekleyeceğim.
Tamam.
Duru ben de öleceğim.
Ne oluyor?
Duru ben de geliyorum. Geldim. Dur bak yavaş yavaş. Reset attım herhalde. Dur bak yavaş yavaş. Duru. Yavaş yavaş. Gel yavaşça buraya atla.
Geldim.
Yavaşça şöyle. Ya dur ya.
Ya.
Ne de ilerliyordu ya. Evet Duru. Duru. Arkadaşlar Duru şu anda kapıdan girmek bilmiyor.
Arkadaşlar bir şey.
Ay, Duru niye düştün Duru ya?
Arkadaşlar.
Duru. Duru <clears throat> Duru Duru Duru.
Kay.
Geldim. Hoppa. Hadi Duru. Duru hoppa. Arkadaşlar ben Duru'yu beklerken hareket etmiyorum. Gel. O yüzden bir sen Duru'nunkini yapıyor demeyin. Evet arkadaşlar şimdi
2 saattir arkadaşlar şunu yapamadım.
dans edelim. Da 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 bima bima. Duru bak çok yavaş ilerle. Arkadaşlar Duru öldü, Duru geber.
Arkadaşlar bu arada.
Duru bu arada ben sana Yaşar Duru, Duru çok iyi ilerliyor deyince çok iyi yapıyorsun. Arkadaşlar Duru beni beklemeden yapıyor. Duru sen yap yap kendini yap. Sonra ben gelirim.
Arkadaşlar düştü. Arkadaşlar. Duru da düşmüş. Dur gel. Lan. Ama köpeğin kulağı değiyor, ölüyor. Köpekler bu sefer kazanamayacaksınız. Dur bak çok yavaş.
Yaptım. Yaptım.
Evet. Yaptım. Ben düşmüşüm.
Oraya atlarken ama şey oldu.
Arkadaşlar 2 saattir bu bölümden gidemiyoruz.
Allah.
Diğer bölümleri nasıl yapacağız acaba? Bura kolay artık. Dur iç. Dur hadi. Fazla şey yapma. Bak Duru. Bak be.
Reset atacağım.
Şöyle yapma. Böyle yapma. Pek ilerleme.
Reset atacağım.
Niye attın? Açacağım.
Allah.
Gel gel Duru.
Vallahi reset atacağım artık. Zaten ölüyorum. Reset at.
Duru. Arkadaşlar ben Duru'yu parkur... Dur ben seni parkurun sonunda bekliyorum. <gasps>
Reset
Lan ora çok, bura çok zor ama.
Aşağı. Öleceğim. Al öldür beni al.
Arkadaşlar şu an çok değişik bir şey yaşıyoruz.
Öldür beni. Reset attım. Reset atacağım.
Duru niye reset atıyorsun ya?
Ya atma
Daha resetin nasıl atıldığını bilmiyorsun. Çocuk gelsene ya. Dur gelir misin artık hadi.
Ne geliyor?
Hadi. <gasps> Yaptın, yaptın, yaptın. Hadi, hadi.
Ya arkadaşlar hep üçüncüde yanayım ya.
Evet ya.
Al ye beni al.
Dur bak. Niye yiyorsun? Şuraya bas. Şuradan çıkabilirsin. Hadi dur bak seni bekliyorum.
Yaptım.
Arkadaşlar dur yapıyor, dur yapıyor. Yes. Dur. Dur bak bunda öleceksin gibi geliyor. Arkadaşlar yemin Duru kendisi yapıyor bu arada.
Arkadaşlar şu anda yapıyorum.
Duru, Duru. Duru öldü ama.
Lan!
Ama arkadaşlar ben yapayım bunu da. Duru o kadar ilerlemişti çünkü. Değil mi Duru?
Evet.
Şu an Duru annemin telefonu, ala benim telefonumda oynuyor. Ama Duru o kadar ilerlemişti, o yüzden ben yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu sefer bayağı ilerledim ha.
Tam şunun sonunda. Duru hadi.
Çocuğum.
Duru gel. Buradan gel.
Duru!
Hangi taraf?
Duru duru duru. Ay.
Hangi taraf?
Bura. Duru bak. Sen yapma. Bura çok zor. Bura çok zor. Bura çok zor. Duru. Bura acayip zor. Bura acayip derecede zor. Bura acayip. Estela oldu. Duru. Duru sen oradan atlama sakın. Sakın atlama. Aa, öldüm.
Aa.
Arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an biraz ses oldu. Şimdi.
Arkadaşlar ben bir seni bekliyorum. 2 saattir.
Duru. Ben seni beklerken öyle yapıyor muydum?
Evet yapıyordum.
Hadi. Arkadaşlar çok titriyor ama ya.
Bir şey diyeyim arkadaşlar.
Biz daha bir kedi bile kurtaramadık. Arkadaşlar bu video bir saatlik olursa vallahi.
Sıfır.
Bakın bir bölümü geçemedik. Bir bölümü geçemedik. Dur geldim.
Arkadaşlar.
Lan ora ama nasıl yapacağız? Dur sana sakın atma. Arkadaşlar nasıl yapalım onu da ya?
Ya bir şey diyeceğim. Şey yaparken.
Tamam. Ben arkadaşlar Duru zor yerleri ben Duru'ya yapıyorum ama ya
Ya. Çabuk çık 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 çabuk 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 çabuk. <laughs> Orada kaldım. Çabuk.
Esselamu Ekber Allah.
Şu anda dua okuyacaksın.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar bu video valla dur, bu video bir saatlik olacak ya. Arkadaşlar bu video bir saatlik. Anladım. Buraya atlayacağım. Dur. Dur. Arkadaşlar bura biraz zor. Çok az zor. Dur dur yapma. Allah'ını seviyorsan. <gasps> Dur bak alışmışsındır bence. Yaparsın hadi. Bura artık kerizlik.
Arkadaşlar ya burası artık kolay oldu.
Evet üstleri zor. Dur ben seni burada bekliyorum. Agana vuma vuma bigana vuma. Loma la loma vuma. İskama silama agana vuma vuma bigana nama. Luma la luma luma.
Bir sen ben so.
Buyurun bir yanıma gel.
Dur buradayım.
Reset at da yanıma gel.
O arkada.
Lan tırmandı.
Dur hadi Duru. Duru. Yaşa Durumuz. Durumuz. Durumuz ilerliyor. Durumuz deliriyor. Durumuz. Duru. Duru.
Ya. Ya az önce ne güzel yapmıştım ya.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar sizce Duru'yla yüzümüzle video gelsin mi? Duru sen niye beni beklemiyorsun? Yani yüz
Beklemek istemediğim için olabilir mi?
tırmandı çocuk tırmandı.
Lan.
Duru düşmedi değil mi? Bak buralar kolay. Dur bak bura çok zor. İstersen bir yapmayı. <laughs> Dur bak. Dur bura acayip zor. Duru deniyorsun. Dur yaptı. Dur yaptı. Dur yaptı. Dur yaptı. Dur yaptı. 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 Aa! Ben düştüm. Ben düştüm. Dur beni bekle.
Bekliyorum.
Ya çocuk yaptı. Ben yapamadım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Gene biraz
Arkadaşlar Ali Uras biraz ses yapabilir. Dur yanındayım. Dur yanındayım. Dur yanındayım.
Gel babamla.
Dur yanındayım. Dur hemen yanındayım.
Öldü.
Dur yanındayım. Dur yanındayım. Dur yanındayım.
Babamın yanına git.
Dur yanındayım. Dur yanındayım.
Buraya bakalım.
Dur yanın. Dur şuraya atla. Dur ben yapayım. Dur ben yapayım. Dur. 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 Üstüme altıma oturdun. Dur yana kayar mısın?
Hayır.
Ya Duru.
Ya sana ne diye.
Arkadaşlar şimdi Duru yapıyor. Duru yapıyor. Duru Yaşar yap diyor. Yap diyor. Yap diyor. Duru buradan buraya atlayamazsın sen. Atlayamadım ben sana dedim ama ya.
Ya bu arada tam ölüm tam tırmandık ya.
Duru çok az kalmıştı. Şuna bak. Evet şu an Duru geliyor arkadaşlar. Duru hızını aldı geliyor. Duru hızını aldı geliyor. Duru hızını aldı geliyor. Bakın Duru şu an zıplıyor arkadaşlar şu altta. Duru hızını aldı geliyor. Vallahi de billahi de Duru hızını aldı geliyor. Aldı geliyor. Hızını aldı geliyor. Gelemiyor. Düşüyor. Vay yaşlarımız düşüyor. Yaşlarımız düşüyor. Yaşlarımız. Yaşlarımız. Yaşlar.
Lan sen de düştün. <laughs>
Ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Duru benden önde ilerliyor şu anda.
Geldim.
Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar şu an ilerliyorum. Şuraydı, şuraydı. Zıpla ilerle. Duru benden önde şu anda arkadaşlar.
Yine İnsan düştü gene.
Arkadaşlar düştüm ya. Arkadaşlar Duru çok önde.
Ben de.
Ya dur ya.
Ya tamam da ben de düşüyorum.
<clears throat> Tamam. Hadi ben seni bekliyorum. Arkadaşlar Duru kim diye sorarsanız kuzenim.
Lan! Lan! Kaç. Ben şu an...
Tarada tarada tarada.
Arkadaşlar biz şu bölümü bitiremedik. İkinci bölümdeyiz daha.
Yemin ediyorum biz nereye birinci bölümdeyiz. Daha geçmemiz için 7 bölüm var. Arkadaşlar Duru benden önde ilerliyor şu anda. Şu anda Duru benden önde ilerliyor. Arkadaşlar Duru düştü. Duru düştü. Gidiyorum. Bir şey demeden aldım başıma. Sana ne hoca, sana ne?
Bu arada...
Arkadaşlar Duru şu an benden acayip önde. Geliyorum ben de şu anda. Arkadaşlar düşecek. Düştüm arkadaşlar, düştüm. Duru benden acayip önde derken Duru düştü. Duru düştü. Arkadaşlar bu videoda sinir olduğumuz için biraz dert.
Lan. Lan.
Ya Duru ben düşüyorum. Sen niye lan diyorsun ya? Aa, beni mi düşüyorsun? Teşekkürler.
Ya
Korktu.
sen...
Korktun sen de değil mi? Ben direkt şöyle.
Evet.
Arkadaşlar Duru acayip önde şu anda. Ben onun telefonundan görebiliyorum. Hayır Duru. Dur o kazığı da yemeseydin keşke ya. Arkadaşlar şu an ben merdivenden çıktım. Duru sen şu an neredesin?
Lan. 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 Lan.
Arkadaşlar bu arada Duru benim telefondan oynamıyor. Kendisi öyle lan falan diyor. Duru sen şu anda neredesin?
Ben şu an yerde dolaşıyorum.
Duru gel, gel ya.
Sen neredesin?
Aa bak ben de bu Allah. Ben buradayım işte.
Lan. Lan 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 lan.
Çıkamıyorum.
Lan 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 lan.
Bu arada arkadaşlar Birsem bir yere düştü.
Lan. Arkadaşlar Duru oyunu bitir. Duru birinci kediyi kurtarıyor. Duru bak ilerleme, beni bekle Duru.
Tamam.
Kediyi kurtarırsan küserim. Beni bekle, birlikte kediyi kurtaralım.
Tamam.
Çünkü biz bir kediyiz ve kedilerimizi kurtarmamız lazım. Kedi halkıyız biz.
Şu anda da
Kedi!
ben şu anda zıplayarak arkadaşlar dur dans edeceğim.
Dans etmez mi? Hallemez mi? Alırdım. Arkadaşlar bu arada Duru Roblox'u 3. defa oynamasına rağmen çok iyi oynuyor. Rica ederim Duru. Bir kere size bir anımı anlatayım mı? Aa, geldim ben de. Arkadaşlar öğretmen şimdi şuraya açalım. Öğretmenim bana bir şey verdi. Sonra ben teşekkür etmedim. Öğretmenim rica ederim dedi. Çok utandım.
Aldım.
Duru, Duru. Tamam şimdi şu portaldan geç Duru.
Ay çok tatlı. Bu kedi çok şirin.
Şirin mi?
Şirin değil mi?
Duru gel şuraya getir kediye. Tamam.
Koydum.
Arkadaşlar şimdi yeşil kediyi alacağız. Dur gel. Şimdi yeşil anahtardan gideceğiz.
Arkadaşlar ben giremeyeceğim.
Ya Duru gel ya. Korkak Duru yazın. Şaka şaka. Arkadaşlar şu anda.
Seni takip ediyorum bu arada. Lan neredesin?
Lan Duru ya niye ben de... Duru! Hayır. Arkadaşlar Duru'yla düştük ya. Duru gel Duru. Beni takip et. Duru dur Duru kafa var Duru. Dans etmez mi? Hallemez mi? De Duru Duru gel. Şimdi. Arkadaşlar şimdi. Bura mor kapı. Duru gel. Arkadaşlar bu arada Ali Uğur. Arkadaşlar yeşil anahtar alalım sonra part 2'si gelsin.
Lan!
Duru ben klozetteyim.
Hayır.
Arkadaşlar ben klozetteyim. Duru'yu bekliyorum. Duru ben şu an klozetteyim. <laughs> Çünkü burada da bir görevimiz var ve o görevi yapmamız lazım.
Niye kız? Arkadaşlar şu anda ben de geliyorum.
Duru da klozete geldi. Duru klozete gir. Lan. Lan. Checkpoint al da dur bari. Tamam. Arkadaşlar bu arada Among Us videosu da gelecek. Dur yere yapışa yapışa git. Dur yere yapışa yapışa git Duru. Yere yapışa yapışa git.
Ya bir dakika, bana bir şeyler oluyor lan.
Herkes oluyor Duru. Şu an bana da oluyordu.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar şu anda Duru nerede şu anda? Arkadaşlar Duru ne?
Sen neredesin?
Arkadaşlar Duru'nun nerede olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum.
Hayır, sen neredesin?
Ben şu an şeydeyim, ilerledim. Aa, bir tane yukarı. Aa bak. Al üstündeyim. Üstüne gel ana.
Çocuğum. Nasıl bir şey?
Çocuk ya, bunu da mı yapamıyor musun ya? Arkadaşlar dünyanın en kolay şeyini yapamıyor çocuk ya.
Ya en kolay derken.
Arkadaşlar burada Duru'nun kardeşi burada. O yüzden biraz ses olabilir. Aa bak Duru, bunu da duvara yapışa yapışa git. Tamam mı? Yere yapışa yapışa git. Dur sen yere yapışa yapışa mı gidiyorsun?
Yere yapayım.
Arkadaşlar burada gerçekten dur. Dur bak şöyle gel. Şuradan yere ve duvara yapışa yapışa ilerle. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Kapıyı kapatırım bir saniye. Arkadaşlar şu an geçmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar ben de olduğum yerde duruyorum.
Fakat Duru olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Duru olduğu yerde duruyor vallahi ya. Dans ederek yüzmek nasıl bir şey acaba?
Arkadaşlar ben direkt
Oha! Duru şu anda dans ederek yüzüyor. Arkadaşlar Duru geliyor.
Al işte ya. Ali Uras şapur şupur bir şeyler yiyor. Arkadaşlar şu an Duru gelmeye çalışıyor. Duru öldü. Duru öldü. Nasıl olur bu? Hayır. Hayır. Duru sen yap. Ben hemen geleceğim. Geldim. Arkadaşlar bence bunun part 2'si gelsin. Olur mu Duru? Duru hadi. Duru. Duru geliyor.
Neredesin?
Arkadaşlar Duru geldi. Dur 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 dur. Duru yapıyor şu anda. Dur yapamıyor. Duru. Keşke şuraya checkpoint koysalardı ya.
Evet ya.
Keşke checkpoint.